Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bay bay.
Nazi neredesin? Nazi.
Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bay bay.
Nazi neredesin? Nazi.
Görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bay bay.
Nazi neredesin? Nazi.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir muhabirlerin sorularını yanıtlamadığı ve arabasına binip böylece uzaklaştı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.